Merhaba arkadaşlar, gelin size yapımı çok kolay ama paylaştığınızda sevdiklerinizin aşık olacağı bir tiramisu tarifi vereyim. Her şeyden önce filtre kahvemizi hazırlayalım. O aradan çıksın, ondan sonra geri kalan kısmını hallederiz. Ben bu demlememde yirmi gram kahve kullanacağım ve üç yüz mililitre suyla demleyeceğim. Ama demlemem standart demlemelere göre birazcık farklı olacak tabii ki. Ben filtre kağıdımı önceden ıslatıp temizleyip hazırlamıştım. Kahvemi direkt içine koyuyorum o yüzden. Şimdi demlemeye başlattım. Başlangıçta akışı tamamen kapatıyorum. Wilfa filtre kahve makinesinin böyle bir özelliği var. Ee, akışı tamamen kapatıp demlenmesine birazcık izin verebiliyorsunuz veya yavaş akış şeklinde demlemeyi devam ettirebiliyorsunuz. Ben başta kapatacağım. Bir iki dakika fazladan demlenmesini istiyorum. Çünkü kahve tadının birazcık yoğun gelmesini istiyorum. Suyun yarıya geldiğini gördüğümde düşük ayarda akışı başlatıyorum. Eğer tatlınızı daha da tatlı istiyorsanız bu kahvenin içine bir kaşık şeker atıp eritip ondan sonra da kullanabilirsiniz. Ben şekersiz tercih ediyorum. Zaten yeterince şeker var bence. Ee, bu şekilde kullanacağım ben. Şimdi tiramisumuzun kremasını yapalım. Ee, krema aslında çok kolay. Ee, öncelikle iki tane yumurtanın sarısına ihtiyacımız var. Şimdi üç yemek kaşığı şeker. Bunları iyice karıştırıyorum. Bu arada ocağı açmıyorum. İyice karıştırdığımdan, topakların hepsinden kurtulduğumdan emin olduktan sonra ısıtmaya başlayacağım. Şimdi yarım litre sütümü ekliyorum. Şimdi de üç kaşık un.
Şimdi ateşimizi açıp muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Şu anda istediğim kıvama geldi. Yani şöyle sekiz çizdiğinizde izi kalıyor. O yüzden kapatıyorum. Şimdi bunu soğumaya alacağım. Birazcık ılıyacak. Ilıdıktan sonra içine peynirimizi ekleyeceğiz. Ama unutmayın, sıcakken eklerseniz peyniri kesebilirsiniz. Yani o bekleme işi birazcık önemli. Ee, bekletip ondan sonra eklemeniz gerekiyor yani. Şimdi ben bunu kenara alıp kuplarımızı hazırlamaya başlayayım. O arada bu da soğumuş olur. Açıkçası bundan kaç kap çıkacak hiçbir <laughs> fikrim yok. Normalde ben bunu minik bir borcama yapıyorum. Ee, ama sanırım altı tane yeterli olacaktır. Eğer fazla gelirse ufak bir başka bardak, kap gibi bir şeyin içine koyup onu da değerlendiriyor olurum. Ee, ama en azından altı tane bizim için güzel bir başlangıç noktası olacak. Şimdi burada e, hazır alınmış kedi dili bisküvileri kullanıyorum. Bunlara İtalya'da Lady Finger da diyorlar. Yani İngilizcesi daha doğrusu Lady Finger. Bizde neden kedi dili olmuş bilmiyorum açıkçası. Şimdi bunları yarı kesilmiş hallerini diziyorum. Önceden bunları denemek için ben kesmiştim. Şöyle dış duvarlarına gelecek şekilde. Şansıma bu kaplar tam altı tane e, alıyorlar içlerine ve sağlam şekilde birbirlerine kilitleniyorlar. E, o yüzden bayağı iyi oldu aslında bu. Şimdi geri kalanlarını da ben kesip e, halledeceğim. Bu paketten devam edelim. Ya ekipmanın çoğunu evdeki mutfaktan getirdim. <laughs> Eşim çok mutlu değil. Ama bıçak almayı unutmuşum. O yüzden kamp bıçağıyla <laughs> kesiyor olacağım bunları. Fazla kırmadan. Şöyle. Ya kedi dili bisküvisini kendiniz yaparsanız daha eğlenceli olabilir bu arada. Hatta içinde kahve olan bir tarif de var. Eğer bulabilirsem aşağıya atarım onu da. Böylece evde kendiniz de yapabilirsiniz ve emin olun evde yaptığınız bisküvilerle çok daha güzel olacaktır. Şekerli taraflarını bu arada dışarı doğru veriyorum. Görüntü olarak daha iyi olur gibi geliyor bana.
Bir paketin yeteceğini ümit ediyordum ama ne yazık ki sonuncusunu da açmam gerekecek. Sadece bir tane eksik kaldı. Bu demek ki yakın zamanda tekrar yapmak <laughs> zorunda kalacağım. Tamamdır. Peynirimizden önce bir paket şekerli vanilin de ekliyorum muhallebimizin içine. Ben sonradan eklemeyi seviyorum. Vanilya tadı birazcık daha yoğun geliyor. Yani siz daha önce de ekleyebilirsiniz tabii. Şu anda benim istediğim sıcaklığa geldi bu arada. Bizim burada yerel bir üreticimiz var, mascarpone peyniri yapan. Peyniri onlardan satın aldım. Ama e, bulması biraz zor tabii, biliyorum bunu. Bunun yerine labne peyniri de kullanabilirsiniz herhangi bir markanın. Şimdi peynirimi de içine ekliyorum karışımımı. İyice karıştığından emin olun. Şimdi bisküvilerimizi ıslatma vakti geldi. Ben gördüğünüz gibi filtre kahve yaptım ama siz espresso çekip içine birazcık su ekleyebilirsiniz. Americano yapabilirsiniz yani veya moka potu aynı şekilde düşünebilirsiniz. Ya da e, granül kahveniz varsa, çözünebilir kahveniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Ama ben bu tarifte filtre kahve tercih ediyorum. Şöyle bir çevireceğim. Her yeri eşit ıslansın diye.
A few moments later.
Şimdi muhallebimizi koyabiliriz.
Çok fazla bir krema kalmadı işin sonunda aslında. Ben bunların üstlerine eklemeye çalışacağım bitirmek için. Benim bunlarla ilgili tavsiyem bir gün dolapta bekletmeniz, ondan sonra üstüne kakao ekleyip e, tüketebilirsiniz. Ama aceleniz varsa birkaç saat en azından dinlendirin. Ama kesinlikle bir gün dinlendiği zaman bisküviler daha yumuşak, e, ıslak ve e, o kahveyi daha iyi emmiş halde oluyorlar. O yüzden bir gün iyidir. E, bir gün bekleyelim, ondan sonra devam edelim <laughs> videomuza. Bir gün sonrasından merhaba. Artık tiramisularımız dinlendi. Bunun üstüne birazcık kakao tozu ekleyip artık yiyebiliriz. Unutmayın, bu kakao tozunu yemeden hemen önce koyarsanız daha iyi olur. Çünkü ıslandığında e, kakao tozunun o güzel görüntüsü yok olup gidecektir. O yüzden yemeden hemen önce kakaosunu eklerseniz çok daha güzel bir görüntü olur. Kakao tozuyla beraber aslında birazcık Türk kahvesi de ekleyebilirsiniz. Yani sallıyorum bir kaşık kakao tozu koyduysanız işte belki çeyreği kadar bir Türk kahvesi de ekleyebilirsiniz güzel bir kahveden. Ee, karışınca daha da iyi bir e, kahve tadı alırsınız. Bununla beraber afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.